Bugün biz e, Narin cinayeti dosyasının etkin soruşturulmasını önlemeye yönelik e, müdahalelerin e, soruşturulması, dosya delillerinin karartılacak şekilde kamuoyuyla paylaşılması ve akabinde etkin bir soruşturmayı gerektiren bu yargılama sürecinde e, basında ve kamuoyunda dosyanın vehameti karşısında ısrarla magazinel bir fotoğrafla dosyanın gerçekliğini ve cinayetin sebeplerini gizlemeye yönelik e, tutumlarının da soruşturma konusu edilmesini ve bugün itibariyle de yürütülen soruşturmanın halen toplanacak deliller olması sebebiyle de etkin bir şekilde yürütülmesini ve zamana yaymak suretiyle de bu dosyanın da failsiz bırakılmaması için biz bu başvurumuzu yaptık ve sürecin takipçisi olacağımızı da bu sebeple sizlerle paylaşmak istiyoruz. Elbette ki dosyada tutuklu e, zanlılar mevcut. Ancak bir dosyada tutuklu sanıkların, tutuklu zanlıların bulunuyor olması tek başına etkin bir soruşturmanın yürütüldüğüne delalet teşkil etmemektedir. E, dosyada e, biz gizli kararının etkin bir soruşturmaya engel olduğunu düşünüyor. Bu aşamada dosyanın açık, tarafsız, şeffaf bir şekilde kamuoyu da bilgilendirilecek şekilde yürütülmesini öncelikli talep olarak dile getiriyoruz. Ancak bugün itibariyle bile halen toplanan deliller varken ulaşılması mümkün olan delillere ulaşılmasını, aileye delillerin karartılması sebebiyle katkı sunan, iktidar güçlerini kullanan kişilerle telefon irtibatlarının ve bağlantılarının tespit edilmesini, bu temelde hem suçu işleyen hem de işlenen suçun ortaya çıkmasını önlemeye çalışan, delil karartan kişilerin de bu süreç içerisinde tespit edilerek yargı karşısında cezalandırılmasını, haklarında ilgili yeteri kadar iddianame tanzim edilmesini ve Narin dosyası üzerindeki bu baskının ve bu etkinin de ortadan kaldırılması ve halen geç kalınmamış olan etkin soruşturma sürecinin de etkin bir şekilde sürdürülerek zamana yaymak suretiyle hem delil karartmak hem de bu dosyanın failsiz bırakılması çabalarının karşısında olduğumuzu belirtmek üzere suç duyurularımızı yaptık. Ee, yapılan müdahalelerin e, yapanlar tarafından, kim tarafından yapılmışsa ilgili kişilerin tespit edilmesini, İlk günden itibaren aileyle irtibat halinde bulunup bu suçun örtülmesine ve gizlenmesine katkı sunan kişilerin tespit edilmesini Ve bu dosya kapsamında şeffaf, açık bir şekilde de kamuya açık bir şekilde dosyanın soruşturmasının etkin bir şekilde yürütülmesi taleplerimizi dile getirdik. Tekrar sizin huzurunuzda Narin cinayetinin failsiz bırakılmaması konusunda hem cinayetin sebeplerinin hem cinayetin sorumlularının bütün ilişkileriyle ortaya çıkarılması konusundaki takibimiz, ısrarımız ve müdahalemiz de devam edecektir.